Ya A ve B'yi çok mızleledim diye düşünüyorum ama hiç mantıklı gelmedi. Yani Monaco, Vatikan. Ya Vatikan bir kere gerçekten çok küçük bir yer yani. İstanbul'un bir semtinden bile küçüktür belki. A'yı yani eliyorum direkt. Bir de yani aklımda bu kadar... Ya Monaco da çok küçük. Zaten nüfusu falan da bayağı az bir yer yani.
Yaşayan en büyük canlıyı da eliyorum diyorsun.
Yani imkansız gibi yani ya. O kadar ağırlığı bir dünya.
O zaman bu durumda acaba jokerini kullanıp
Evet. 100 bini de göreyim.
çift cevap jokeriyle bu sorunun üzerinden atlayıp 200 bin liralık soruyu açabilir miyiz diye bir alternatif var.
Hı. Ama sanki ben bunu bilirim. Evet.
Bilmiyorum tabii, bu senin mantığına göre ürettiğim bir formül.
Ya 20 bin. 20 bin tane ne kadar yer kaplar keşke mesela onu biraz. 20 bin tane. Ben burada risk ama 20 bin futbol sahası, Marmara Denizi. Ya Marmara Denizi'ni ben çok küçümsüyor muyum acaba? Ben çift cevap kullanayım.
Son kararım.
Evet.
Peki. O zaman ilk cevabını alalım.
İlk cevap C. FIFA ölçülerinde 20 bin futbol sahası son kararım. İçimden bu geçiyordu çünkü. Yanlış çık. Maya'da ilk doğru çıktı. Diğerlerini bilmiyoruz. <laughs>
Değilmiş.
Gerdi şu an ama ya diğerlerini elemiştim. O yüzden D diyeceğim açıkçası. Kafamı karıştırmak istemiyorum. Çok kolay karışıyor. D Marmara Denizi son kararım.